Şanlı bayrağımızı teslim edeceğiz.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun inşallah. İnşallah dokuzunda da bizi görüntülü arayın ve de teslim etmiş olduğunuzda bize tescilleyin inşallah. Olur mu?
Tamam, tamam vekilim.
Hadi bakalım. Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun inşallah. Allah'a emanet olasınız inşallah. Allah'a emanet olasınız. Hadi. Kaç kişisiniz böyle? Kaç?
Sayın Vekilim, bir
Ee, iki kişiyiz,
İki mi gideceksiniz?
fotoğraf alacağız.
arkadaşlar da eşlik ediyor uzun tur olduğu için.
Evet, merhaba. Buyurun. Hadi o zaman gelin.
Bir fotoğraf al.
Bayrağını yine dokuz Haziran'da İnebolu'da İnebolu'nun kurtuluşu e, şenlikleri var. E, hem kutlanıyor hem manevi yönden şey yapıyor. Sayın Valimiz, Kaymakam Bey, Belediye Başkanımız ve İnebolu halkı e, orada dokuz Haziran'da bizi bekliyor inşallah. Biz de oradaki etkinliklere katılacağız. İnşallah Abdullah e, Başkanımı da bekliyoruz sizlerle birlikte.
Ee, Abdullah Başkanım hacda olacağı için dokuzunda gelemez.
Ha, do, hacda olacağı için ama en azından siz o zaman şey yapın.
Ama Allah izin verirse biz katılmaya çalışalım Allah izin verirse.
Yani inşallah bisikletle gelin falan demiyorum.
İnşallah. <laughs> Tamam.
En azından.
Ben de Seyitler'deyim bu arada, ona göre.
Oo, şey, tabii tabii tabii.
Yani İstiklal yolunun üstündeyim.
Biz şimdi zaten e, bu e, denizden sahilden olan ayağını yapıyoruz şu an.
Evet.
Biliyorsunuz normalde İstiklal yolunu genelde İnebolu'dan işte Kastamonu'ya kadar gelenek yani doksan kilometre ama doksan kilometre değil.
doksan kilometre, evet.
E, vatan e, savunması buradan cephanelerin gitmesiyle İstanbul'dan başladı. Deniz yoluyla. Biz de karadan gördüğünüz gibi demir atlarımızla yolu alacağız. İnşallah yedi yüz kilometre İnebolu'ya teslim edeceğiz.
Yolunuz iziniz açık olsun. Allah kaza bela vermesin.
Teşekkür ederiz.
İnşallah Kastamonu'muza sağ salim ulaşırsınız.
Teşekkür ederiz. Eyvallah.
Evet, bir hatıra fotoğrafı alalım.
Teşekkürler.
Sevgili başkanım, videoyu tam alamamıştım az önce de bir daha bir konuşmayı alalım kısaca. Başkanım, bugün e, Esenyurt İnebollular Derneği'nin programına katıldınız.
Evet.
Buradan İstiklal Yolu için bir yürüyüş başladı. E, artı başkanımız, e, il başkanımız Abdullah Özdemir gelinemediğinden plaketi sizlere sundu. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Yani önce hemşerilerimize, başkanımıza, kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Katılım, çok güzel bir katılım vardı burada İnebolulara. Bu büyük bir emek ister. iki bin on yılından beri de bu işi yürüten derneğimizin kurucu başkanlarına, yönetim kurullarına, şahsında başkanımıza teşekkür ediyoruz. Abdullah Başkanımızın özel selamı var. Biliyorsunuz o da İnebolu. En yakın köyümüz sayılır aslında sizin.
Köylümüz yakınız köylerimiz.
Dolayısıyla burada kahvaltı bahane, böyle de güzel bir etkinliğe kardeşlerimiz el atmışlar. Yola buradan çıkacaklar. Ee, yolları izleri açık olsun diyoruz. Sadece sözde değil, özde de bisikletle İstanbul'dan Kastamonu, İnebolu, Kastamonu, İnebolu'dan da inşallah İstiklal yoluyla beraber Kastamonu'ya ulaşacaklar inşallah.
E, fiili olarak da bunu başardıkları için, başaracakları için kendilerine e, teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum gerçekten. İnşallah biz ülke olarak birliğimizi, bütünlüğümüzü bir arada tuttuğumuz sürece bize hiçbir şekilde hiçbir güç engel olamayacak yükselişimize, büyümemize, ilerlememize. Türkiye yüzyılında inşallah çok daha iyi günlere hep birlikte ulaşacağız diyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Evet başkanım, sen neler söyleyeceksin?
Biz de Sayın Başkanımıza, Sayın Orhan Narin Başkanımıza, Abdullah Özdemir Başkanımızın eee burada temsilen katıldıkları için programımıza çok teşekkür ediyoruz. Abdullah Başkanımızın haccını Allah kabul eylesin diyoruz. Dualarımız onlarla bir İnebolu olarak, olarak o en iyi bir İnebolu, Kastamonu olarak bunun için her daim arkasındayız, yanındayız. Ee, teşekkür ediyoruz Orhan Başkanımıza.
Yolcu ediyor musunuz?
Başarılar diliyorum.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Evet.
Evet, Murat Başkanım.
Evet. Ee, başkanım söyleyeceğim bir şey varsa buyurun. Buyurun buyurun, siz de alalım. Kısa bir iki birkaç cümle. Buyurun siz de alalım.
Ya ben de bir
Bir dakika, bir başkanım, başkanım.
Tamam tamam şey değil. Fatma Allah Fatma.
Hemen kısa olsun alalım buyurun.
Konuşma olacak. Ha, ben
Konuşma alıyoruz, konuşma. Konuşma.
Bizim bugün İnebolu Derneğimizin kahvaltısı vardı. Derneğimiz e, sağ olsun çok güzel bir hazırlık yaptı. Ben de baştan beri e, kurucu üyelerindenim. Herkese, gelenlere ayaklarına sağlık diyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Görüşmek üzere. Ayrıyeten de il başkanımız da memleketimiz.
Evet.
E, kapımın önünden geçiyorlar biliyoruz.
Evet.
Ne güzel.
Selam söyleyin.
Aleykümselam, aleykümselam.
Evet, başkanım buyurun geçer misiniz?
Onun da bizzat selamı var her birinize.
Siz neler söyleyeceksiniz? Kısa bir şekilde buyurun.
Başkanım sorulmaz.
Sayın Başkanım.
Murat e, Başkan'la, Abdurrahman Başkan'la, bunlar da cebeci zamanında e, çalıştık birlikte.
Başkanım. Görüştük. Buyurun. Buyurun başkanım. Evet. Evet, sevgili başkanım sen neler söyleyeceksin?
Ee, tabii herkese hayırlı günler diliyorum. İnebolu, İnebolu Derneğimizin bu güzel faaliyetinden dolayı dernek başkanımızı, aynı zamanda e, milletvekilimiz Sayın Zeytan sizi teşekkür ediyoruz. Bugün ayrı bu vesileyle e, bisikletçilerimiz İnebolu'ya doğru hareket edecekler. Onlara da hayırlı yolculuklar diliyoruz. E, Allah güle güle İnebolu'ya vardırmayı nasip etsin. E, tekrar derneğimize teşekkür ediyoruz.
Tamam. Evet, e, bu arada siz neler söyleyeceksiniz?
Biz çık.
Biz bu arada...
Ee, efendim e, İstanbul'dan İnebolu'ya e, İstiklal Yolu dokuz Haziran bisiklet turunu burada başkanlarımızın nezaretinde başlatıyoruz. Aldığımız şanlı Türk bayrağını atalarımız nasıl e, İstanbul'dan, sahilden, denizden cephaneleri taşıdıysa biz de o ruhla şanlı bayrağımızı sahilden İnebolu'ya kadar getirip e, valimize, sayın valimize, kaymakamımıza ve e, belediye başkanımıza İnebolu, Kastamonu halkı ile birlikte teslim edip e, bu bisiklet turunu e, tamamlayacağız. Bize destek veren tüm e, başkanlarımıza teşekkür ediyorum. E, artık yolumuz açık olsun.
Ey- Eyvallah.
Herkesten dua bekliyorum.
Son olarak Hasan Bey bugün ne gördü? Sizler de bir kısa bir görüşünü alalım.
Bugün Kastamonu, İnebolu yine zaferlerin en güzeline bir tarih yazarak imza attı. Kendilerine, yönetimine çok teşekkür ediyorum. Kastamonumuzun ne kadar kadim bir şehir olduğunu ve birlik beraberlik içerisinde ne kadar büyük projelere, işlere imza atacağını bir kez daha gördük. Burada kıymetli il başkan yardımcımız, il başkanımız, kadın kolları il başkanımız, hepimiz, ben hep şunu söylüyorum, inşallah Fatih Sultan Mehmet Han'ın emaneti güzel İstanbul'umuzu, aziz İstanbul'umuzu yine kadim bir şehrin evlatları Kastamonulara emanet ettik. Bu anlamda hükümetimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı ve uğurlu olsun. Rabbim birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Her zaman böyle birlik beraberlik içerisinde çok güzel programlara imza atacağımızı ümit ediyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Biz de çok teşekkür ederiz Hasan Bey'e sunumları için, bize katkı sunduğu için. Çok teşekkür ediyoruz Hasan Bey'e katkılarından.
Nerede, nerede var? Evet, şöyle yapalım.
Evet.
Plaketi kime vereceğiz şimdi?
Biz e, Hasan Hasan Bey'e bize sunumlarından dolayı ve katkılarından dolayı e, <laughs> bir e, plaket e, vermeyi Alaaddin Bey'e de uygun gördük.
Takdim edeyim. Benim adıma sen takdim et, fotoğrafları ben çekiyorum çünkü. Sayın Başkanım da takdim etsin. Sayın Başkanım da takdim etsin. Dur bir dakika. Al. Şuradan çekebilir misin? Şuraya basacağım, şuraya. Şu videoyu da kaydedin efendim. Buyurun.
Ayrıca ayrıca yıllardır Alaaddin Bey bizim emeğimizi çeken İnebolu'nun Derneği'nin kuruluşundan itibaren kuruluşundan itibaren
Başkanım buyurun buyurun. Hep beraber. Ne olur mu öyle şey? Başkanım gelsene. Gel bas gel gel.
evet, kuruluşundan itibaren derneğimizin medya ayağı olan Alaaddin Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Evet geç geç. Evet. Bizi bir alın.
Bugün de yine bizi en iyi şekilde temsil etti. Hasan Bey takdim etmek üzere plaketini vermek istiyor.
Hasan Bey'e de bir plaket vereceğiz. Evet, bu arada İnebolu burada bir ruh başlattı.
Çok teşekkür ederim.
Yine ecdadımızın o e, dokuz Haziran'daki Kurtuluş Günü ile alakalı yaptığı şeyi İstanbul'dan başlatıyoruz. İstanbul asıl kurtuluşu şimdi başlıyor. O da İneboluların öncülüğünde.
İnşallah.
Efendim İnebolu varsa Türkiye var. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu plaketi de Sayın Mehmet Ma e, Hasan Mahmutoğlu'na takdim edelim. Ve programımız burada bitsin. E, ben şöyle takdim edeyim.
Hayırlı sağlık.
Sana mı? Tabii.
Evet, gerçekten Üsküdar'a kadar Kastamonu dediğimiz Kastamonumuzun tanıtımında çok büyük emekleri ve gayretleri olan, hakikaten il il, ilçe ilçe, köy köy dolaşarak hem sivil toplumda hem Kastamonumuzun gelişiminde, tanıtımında, destinasyon bölgeleriyle ilgili turizm alanında da her türlü basınla ilgili görsel yazılı basında bizleri destekleriyle hiçbir zaman yalnız bırakmayan Alaaddin Adak, Adak Medya imtiyaz sahibi Gün Gazetesi'ne teşekkür ediyoruz. Allah bin kere razı olsun Alaaddin Bey. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Eskiden bir otuz yedi plakası gördük mü memleket diyorduk. Şimdi artık bütün her yerde bir otuz yedi var. O yüzden Şerif şey, Şeyh Şaban Öyle Hazretleri'nin sözleriyle var bitirelim değil mi başkanım?
Evet. Bitirelim.
Gelişiniz güle güle, gidişiniz güle güle. Her işiniz inşallah güle güle.
Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Ayaklarınıza Saim, senin plaketin nerede?
Ben videoyu alayım. Şey alsın.
Oldu, fotoğraf alalım.
Bize müsaade.
Başkanım. Geçsene ya başkanım, sen de geç. Geç.
Bir bisiklet şeyi verelim.
Ha, video aldım. Alıyor alıyor. Tam video al al tam ben, ben alıyorum. Bir dakika şöyle alalım. Evet, aldık. Bir tane daha alayım.
Tamam, teşekkür ederiz. Hadi başlayalım. Sayın abi inşallah.
Hadi bakalım. Yolunuz açık olsun. Yolunuz açık olsun.